Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sarımsak turşusu yapacağım. Bu şekilde malzemelerimi hazırladım. Burada sarımsaklarımı ayıkladım güzel bir şekilde. Sarımsakları soymadan önce mutlaka suya ıslatalım. O zaman daha kolay soyulacaktır. Yani sizi uğraştırmayacaktır. Hemen başlayalım. Bu şekilde direkt sarımsaklarımı kavanozlarımın içine dolduruyorum. Sarımsaklar yine kendi sarımsaklarım bahçemden. Tazecikler böyle. Çok kolay. Yemesi bir o kadar lezzetli, kıtır kıtır oluyor. Özellikle mantının yanında yemenizi tavsiye ederim. Evet, sarımsaklarımı bu şekilde doldurdum. Şimdi kaya tuzunu ekleyeceğim. Birer tatlı kaşığı her kavanoz için kaya tuzu kullanıyorum. Bu şekilde. Limon tuzu bir çay kaşığı kadar. Bu şekilde bir çay bardağı kadar üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir sirkeyi kullanabilirsiniz. Ama biz üzüm sirkesini daha çok sevdik. Tercih sizin. Sirkelerinin üzerine kavanozlarım dolana kadar su ekliyorum. Şimdi kapaklarımızı kapatıyoruz.
Evet, turşularımız hazır bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Evet, turşularımızı serin ve karanlık bir ortamda saklayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.